Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Mericin Ebru Afaruz'la bir ilişkisi olduğu magazinde söylendi ve Ebru ile çok büyük bir aşk yaşadıklarını, yeni bir aşka yelken açtıklarını söylemişler. Ve Erkan Meriç ise hemen bir açıklama yaptı. Ebru Afaruz'la hiçbir arkadaşlık ilişkisinin bile olmadığını ve bu haberin tamamen yalan haber olduğunu söyledi. Arkadaşlar, biz de Erkan Meriç'in takip ettiği arkadaşlarına baktığımızda Ebru Afaruz'u göremedik. Ebru Afaruz'un sayfasında da Erkan Meriç'i göremedik. Ve bu haberin tamamen yalan bir haber olduğu ortaya çıktı. Ve hemen bu haberi sizlerle paylaşmak istedik. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın.